Arkadaşlar merhaba. Teknik analiz dersimize devam ediyoruz. Bugün grafikler konusunu işlemeye devam edeceğiz ve son konumuz olan mum grafikler konusunu işliyoruz. Şimdi mum grafik nedir? İlk önce bunu ele alalım. Şimdi 1600 yıllarında Japonya'da tüccarların pirinç fiyatları için kullandığı bir yöntem olup son yıllarda özellikle teknik analiz noktasında önem kazanmış ve hisse senetleri analizinde kullanılmaya başlanılmıştır. Bu grafik türü görsel açıdan farklı dursa da genel olarak çubuk grafiklerle neredeyse aynıdır. En büyük fark açılış ve kapanış arasındaki ilişkinin mum grafiklerinde görselleştirilmiş olmasıdır. Şimdi bu grafiklerde açılış, en yüksek fiyat, en düşük fiyat ve kapanış değerleri kullanılmaktadır. Şimdi isterseniz eklemiş olduğumuz grafiklerden yola çıkarak konuyu detaylandırmaya çalışalım. Şimdi gövde adını verdiğimiz dikdörtgen kutucuklar kapanış rakamlarının açılış üzerinde gerçekleştiği durumlarda içi boş ve beyaz olarak gösterilmektedir. Kapanışların açılışın altında kaldığı durumlarda ise içi dolu ve siyah olarak gösterilir. Şimdi ince dikey çizgiler, yani şunlar ince dikey çizgiler en yüksek ve en düşük seviyeleri gösterilirken biz bunlara gölge tanımı veriyoruz. Gölge olarak isimlendiriyoruz. Şimdi üst gölgenin tepesi, yani şurası en yüksek fiyat, alt gölgenin dibi ise en düşük fiyatı göstermektedir. Şimdi açılış fiyatı bu grafik türü için gerekli bir veridir. Açılış fiyatı yerine dünkü kapanış fiyatı da kullanılabilir fakat kapanış fiyatı seans içindeki ilk talebi yansıtmadığından açılış fiyatlarıyla bu grafiğin oluşturulması önem arz etmektedir. Açılış fiyatı ile dünün kapanış fiyatı farklı olduğu günlerde mum grafiklerde de farklılıklar oluşmaktadır. Şimdi mum grafiklerle alakalı şöyle bir tablo da ekledim ben. Şimdi buradan tekrardan konuyu ele alalım ve pekiştirelim. Şimdi gördüğünüz gibi içi boş olan kutucuklar açılış fiyatlarının kapanış fiyatlarının üzerinde olduğu durumlardır. Şimdi burada açılış fiyatı kapanış fiyatının üstünde kalmış. Şu nokta en yüksek fiyat, şu nokta kapanış fiyatı, şu nokta açılış fiyatı ve bu noktada en düşük fiyattır. Biz buna yükseliş mumu diyoruz. Şimdi düşüş mumu nasıl oluyor? Düşüş mumunda da yine burası en yüksek fiyat, fakat içi dolu olan mumun üst tarafı açılış fiyatı gösteriyor. Alt tarafı ise kapanış fiyatı gösteriyor. Ne demiştik? Kapanışlar açılışın altında kaldığı durumlarda içi dolu ve siyah olarak gösteriliyor. Burada da gördüğünüz gibi düşüş mumunda içi siyah olarak gösterilmiş ve en düşük fiyat da bu noktada belirlenmiştir. Şimdi isterseniz mum grafikle alakalı bir sonraki slaytımıza geçelim. Şimdi uzun beyaz gövde bu grafikte yeşil olarak adlandırılmış, yani beyaz olarak değil de şimdi bunu ben TradingView'den aldım. TradingView'de farklı opsiyonlar var ama ben renkli olsun diye yeşil olanlar artışı, kırmızı olanlar da azalışı göstermektedir. Şimdi bunlar alıcıların, yani bu tarz çubuklar alıcıların galip geldiği, güçlü bir alım baskısının oluştuğu yükseliş trendlerinin de başlangıçlarında ve alışların güçlü geldiği günlerde görülmektedir. Şimdi burada görülüyor, burada da görülüyor. Burada da bir artış var. Gördüğünüz gibi bunlar yükseliş trendindeki grafiklerimiz. Şunlar ise kırmızı olan uzun, burada siyah, normalde siyah olarak biz anlatmıştık ama renkli olsun diye kırmızı olarak biz grafiği ele aldık. Bunlar ise uzun gövdeler açılışta hakim olan satıcıların fiyatları düşürmesini anlatmaktadır. Yani fiyatlar açılıştan çok çok aşağıdaki seviyelerde kapanış fiyatı olarak belirtilmiştir. Şimdi bu tür uzun gövdelerin oluşmasının ardından piyasada gövdenin renginin gösterdiği doğrultuda bir hareketlenme oluyor. Yani şimdi bu tabloda yeşil uzun bir gövdenin ardından piyasada iyimserlik ele alınırken kırmızı bir uzun gövde olduğu zaman ise hemen panik satışları yer almaktadır. Bu noktada mesela şunlar, şu tarz mumlar durağanlığa işaret etmektedir ve kararsızlığın olduğunu bize göstermektedir arkadaşlar. Şimdi şunlara da isterseniz bakalım. Burayı bir temizleyelim. Bir sonraki slaytımızı açalım. Şimdi uzamış gölgeler de mum grafikler konusunun en önemli noktalarından bir tanesi. Şimdi 3 tane ben size grafik çizmeye çalışacağım. Şimdi çekiç, asılan adam, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir grafiğimiz var, mum grafiğimiz. Evet. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Bir tane daha var. Bunun içi dolu. Bunu da içini şöyle dolduralım. Evet. Evet, bu içi boş, bu içi dolu. Şimdi mum grafiklerdeki önemli oluşumlardan bir tanesi de uzamış olan gölgelerdir. Şimdi şöyle yapalım. Bunu da farklı bir renkte boyayalım. Şurası uzamış olan gölgelerdir. Şimdi uzun alt gölgeli ve kısa üst gölgeli. Burası da şurası üst gölge. Bunlar kısa, gördüğünüz gibi. Bir mum açılışın ardından fiyatlarda önemli ölçüde bir düşüş gerçekleştiğini ancak kapanışta toparlanarak yukarılardan kapandığını göstermektedir. Gördüğünüz gibi fiyatlar bu seviyeye kadar iniyor. Fakat son olarak fiyatlar bu noktada kapanıyor. Yandakinde de yine aynı durum var. Kapanışın açılışın üzerinde ya da altında oluşmasının, yani gövdenin renginin yorum açısından hayati önemi yok aslında burada. Önemli olan satıcıların seans açılırken fiyatları aşağı çekmesi fakat seans sonunda kapanışın yüksek olmasıdır. Şimdi bu oluşumlar bir gerilemenin ardından görülmesi durumunda çekiç, şuna biz çekiç diyoruz. Ç ile gösterelim. Çekiç ve bu çekiç oluşumu satıcıların gücünde bir zayıflama ve alıcıların gücünde de bir kuvvetlenmeye işaret etmekte ve trend dönüşlerinde de sıkça bu tarz grafikler oluşmaktadır. Tek başına bir yükseliş sinyali olarak da algılanmaz. Bu nokta çok önemli. Şimdi bu oluşumların ya da bir yükselişin ardından görülmesi durumunda ise asılan adam.
durumu olarak biz ele almaktayız. Şimdi böyle bir durumda da yukarı yönlü trenddeki bir zayıflamaya işaret etmektedir. Şimdi gelelim bir sonraki grafiğimize. Orada da ters çekiç grafiği var. Ters çekiç nedir ona bakalım. Biraz önceki çekiç ve aslan adam grafiğinin tam tersi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Bunu da böyle yapalım. Bunun içini, evet. Bunun için dolduralım. Şimdi peki bu nedir? Şimdi bir düşüşten sonra eğer bu formasyonlar görülüyorsa ters çekiç olarak adlandırılmakta ve var olan düşüş trendinin zayıfladığını işaret etmektedir. Aynı oluşumların bir yükselişten sonra görülmesi durumunda ise shooting star olarak adlandırılan ve onlar da yükseliş trendindeki potansiyel bir zayıflığa işaret etmektedir. Şimdi bir de spinning tops var. Buna bakalım. Grafiğimiz böyle. Evet. Şimdi spinning tops nedir ona bakalım. Şimdi tek bir uzun gölgenin dönüşe işaret ettiği oluşumların yanında şimdi her iki tarafa uzayan gölgeleriyle fiyatlardaki bir kararsızlığa işaret eden oluşumlar spinning tops olarak ifade edilmektedir. Şimdi bu oluşumlarda uzun bir alt ve üst gölge ve kısa bir gövde bulunmaktadır. Uzun gölgeler periyot boyunca aktif, bunları şöyle gösterelim. Aktif olarak şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, böyle daha iyi. Şimdi bu oluşumlarda uzun bir alt ve üst gölge ve kısa bir gövde bulunmaktadır. Burası gördüğünüz gibi kısa bir gölge, kısa bir gövde. Uzun gölgeler periyot boyunca aktif alıcı ve satıcılarla fiyatların önemli ölçüde düşüp yükseldiğini gösterirken kısa gövde periyot içindeki Oynaklığa rağmen kapanışın açılışa yakın bir seviyeden gerçekleştiğini işaret ediyor. Şimdi trendin yönünden bağımsız olarak bu oluşumun herhangi bir trend içinde görülmesi var olan trendin zayıfladığı veya bir duraklama yaşanacağı anlamına gelecektir. Burası çok önemli. Tekrar ediyorum. Trendin yönünden bağımsız olarak bu oluşumun herhangi bir trend içinde görülmesi var olan trendin zayıfladığı veya duraklama yaşanacağı anlamına gelecektir. Peki neden? Bu oluşumun bir yükseliş trendinde ortaya çıkması alıcıların fiyatlar üzerindeki kontrolünü eskisi kadar güçlü olmadığı, düşüş trendinde ortaya çıkması ise satıcıların güç kaybetmeye başladıklarını bizlere göstermektedir. Şimdi bu oluşumun yüksek hacimle birlikte görülmesi ise piyasanın değişmeye başladığı ve trendin yakında değişebileceği sinyalini vermektedir. Al-sat sinyalleri kendi başlarına bir önceki derslerimizde söyledik, yeterli değil. Bu saymış olduğumuz uyarıları da göz önünde bulundurarak teknik analizimizi bu şekilde yapmamız önem arz ediyor. Şimdi dersimiz biraz uzadı. Bir sonraki dersimizde doji oluşumlarını ve örnek oluşumları inceleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde sizlerle beraber olmak dileğiyle. İyi günler.